<laughs> Nasıl başlasam bilmiyorum. Şimdi düşünüyorum da bu korona neden çıktı? Niçin çıktı? Nasıl çıktı? Bir şekilde çıktı, tamam. Yürüdü çıktı. Ama neden? Dünya üzerinde hiçbir şey nedensiz değil. Neden korona çıktı ve önüne gelen herkesi öldürmeye veya maraz bırakmaya devam ediyor? Neden? Şimdi düşünüyorum, dünya kurulduğundan beri dengeyi sağlamak için 100 yılda bir neredeyse savaşlar olup çok fazla insanın ölümüne sebep oluyormuş. Yani bir sürü insan dünya üzerinden silinip nüfusu normal olması gereken yere çekiyormuş. Buradan anladığım o. Şimdi biz son dünya savaşlarında artık yani barış yapmaya karar verdiğimize göre, farklı bir düzen, ekonomik sistemle kurulduğuna göre uzun zamandır savaş yapmıyoruz. Sürekli ürüyoruz, sürekli doğuyor. Yeni insanlar doğuyor, yeni insanlar doğuyor. Ama şimdi yani denge diye bir şey var. Doğaya baktığında güçlü zayıfı yeniyor. Evet, doğru. Günümüzde güçlü ne demek? Güçlü ne demek? Çok ilginç bir kavram. Günümüzde güçlü parası olan demek. Evet. Çünkü parası olan insan imkanlara ulaşabiliyor. Evet. Ama aynı zamanda değişikliklere de ayak uydurabilen insanlar hayatta kalıyorlar. Bu biyoloji biliminde de öyle. Yani bir türün hayat amacı kendi türünün devamlılığını sağlamak. Dolayısıyla türünün devamlılığını sağlamak için neye ihtiyacı var? Bir kere iklim koşullarının değişikliklerinde hayatta kalmaya ihtiyacı var. Kendini ve yavrularını besleyebilmeye ihtiyacı var. Beslenmeyi bırak, barınmaya ihtiyacı var. Hani hayvanlar sonuçta buldukları yerde barınıyorlar diye düşünüyoruz. Hayır, hepsinin ayrı ayrı habitatı var. Bunların arasında bir denge varsa, birbirlerini yiyerek de olsa belli bir nüfus düzeyinde tutuyorlar adetlerini. Ama biz her yere hükmettik ve bütün gezegen bizim gibi davranıyoruz. Evet, değil. Değil. Ama uzun zamandır şöyle bir düşünce vardı. Özellikle dinimizde de var. Allah bütün hayvanları bizim varlığımıza hizmet etsin diye yarattı. Belki kitaptan öyle yorumlanmıştır, bilmiyorum. Öyle bir ibare var mı onu bilmiyorum. Bilenler haber verirse sevinirim. Ama biz onlar sanki kölelerimizmiş gibi davrandığımızda veya onlara yaşama alanı sağlamadan, ne bileyim iklimi bozarak devam ettiğimizde ne oluyor? Denge bozuluyor. Denge bozulunca da ne oluyor? Gezegen kendini infilak etmeye başlıyor. Yüzyıl savaşları da olmuyor artık. Savaş yapmıyoruz. İnsan sayısını azaltamıyoruz. Terör vesaire. Bununla da azalmıyor doğru dürüst. Ne yapacak? Gezegen kendi derdinin çaresini kendisi buldu belki de. Belki de insan eliyle yapıldı, bilemiyoruz. Ama sonuç olarak belli bir nüfusu hedef alan, sanki Fringe dizisinden fırlamış gibi özellikle de yaşlılar, sigara kullananlar, bir Biyolojik silah yaratılmış gibi gözükmüyor mu? Biyolojik silah olmasa bile gezegenin kendi kendine aldığı kararla yaptığı bir şey olabilir. Hayır ve şer Allah'tandır, evet doğru. Belki de gezegenin devamını sağlamak istiyor. Belki de biz insanlara zannettiğimiz kadar büyük bir değer vermiyor. Çünkü herkes bir ağaç kadar değerli aslında. Ya sen burada bir düzen kuruyorsun. Yarattığın türlerden bir tanesi kalkıp diyor ki ya sen kimsin ya? <laughs> Ya bu ağaçlar benim, bu filler benim yani. Kusura bakma yani. Ama bütün her yer benim. Umurumda değil. İklimi de değiştiririm, depremler de yaparım. Ha bu arada depremlerin Amerika tarafından yapıldığını söyleyenler var. Acaba bunların hangileri komplo teorisi? Aman Amerika'da her şeyi yapıyorsa yani buyursun ha. Yönetsin o zaman bütün dünyayı. Kusura bakmasın. Ben tanrı olsam bu kadar kendini beğenmiş bir nesile cezamı veririm yani. Vermiş zaten. 2000 yıldır bizim bildiğimiz, tanımladığımız ve yazıla gelmiş olan şeylerde defalarca helak ettiğini söylemiş. Bir sürü doğal afetler vermiş. Korona farklı bir şey mi? Korona da doğal afet. Değil mi? Acaba uzaylılar gelirse ne olur ya? Global ülke kurar mıyız? Ülkelerin hepsi birleşir mi? Toplaşır mı? Ne yapar? Uzaylılar saldırıyormuş dünyaya. Şey yapıyormuşuz. <laughs> Ülkeler konseyi kurup hep birlikte savaş açıyormuşuz. Korona geldi. Bir şekilde geldi. Bütün dünyaya savaş açtı. Toplasan 5 gram edecek bir varlık topluluğu bütün dünyanın eve kapanmasına, maskelerle sokakta dolaşmasına sebep oldu. Neden? İşte nüfus olarak azalmamız gerekiyor. Tamam, onu anladım. Kova çağı geldi. Bunu da anlıyorum. Kova çağını da şöyle anlatıyorlar astrologlar. Teknoloji daha önceden olmadığı şekliyle yükselecek. Her yere hükmedecek şekilde. Belki de globalleşmenin zaten en büyük sebebi teknolojinin yükselmesi. Bizim gezegen olarak hayatta kalabilmek için gezegenin üzerindeki bütün canlılara belli bir ağ üzerinden ulaşabilmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü nasıl ki bütün vücudunuz hasta olmaması için hepsinin ahenk içinde çalışması lazım. Gezegeni de bir insan vücudu olarak düşünürsek içindeki bütün canlıların, canlı cansız bütün varlıkların belli bir ahenk içinde hayatlarını sürdürmesi gerekiyor ki ilerleyebilsin, infilak etmeden, patlamadan. Şimdi ne oluyor? Bizim gezegen olarak belki hayvanlar arasında, kendi türleri arasında belli bir iletişim var, belli bir telepati var. Ama insanlarla insanlar arasında o telepati birazcık zor. Çünkü işin içerisine duygular girmeye başlıyor. Herkesin duygusunu, hayat amacını, gün içerisinde yaptığı şeyleri, fiillerini hepsini düzenleyemeyiz. Hepsini tek bir yerden kontrol edemeyiz. Zaten üstelik onu kontrol eden mekanizmanın, örneğin devletler, ne kadar iyi niyetli olduğundan da emin olamayız. Dolayısıyla bir globalleşmeye geçtiğimizde herkesin özgür iradesiyle aslında gezegenin varlığına olumlu yönde katkı yapıyor olması gerekiyor. Yoksa infilak edeceğiz. Yoksa herkesin yüzyıllardır söylediği Herkesin yüzyıllardır söylediği niye buzlu? Çok güzel ya. Kehanetlerde söylenen kelimenin adını unuttum. Kıyamet. Yüzyıllardır söylenen kıyamet senaryoları gerçekleşecek o zaman. Belki de teknolojinin ilerlemesi, yani kova çağında ileri teknolojiyle tüm dünyaya ulaşan bir cihaz yapacaklardır. Bu muhtemelen internetin her yere ulaşmasıyla mümkün kılınacak diye düşünüyorum. Kova çağı kaç sene sürecek ya? Bir astrolog arkadaşımla bir sunum yapmam lazım sanırım. Diyelim ki en ücra köşelere kadar ulaştı internet ve bu cihaz veya işte telefonlar veya telefonların bir üst modeli hologramlı falan. Bunlar herkese ulaştığında tek vücut olabilmemiz için herkesin bu teknolojiyi anlayabiliyor olması lazım. Gezegende diyor ki sen bana ayak uydurmuyorsan ben kusura bakma seni istemiyorum diyor. Yani kova çağında canım bilgisayarım çok ses yapıyorsun ama hoppa cuppa cuppa. Yani evet, nedenlerinden biri çok kalabalıklaşmamız olabilir. Kapandın mı artık? Kapan artık ama çok ses yapıyorsun. 45 dakikada kapan olur mu canım? Uçuşa geçiyoruz. Oh my gosh. Sustu. İnsanların çok artması demek, yani bu insanlara sağlanan yemeğin, yiyeceğin, barınağın, lojistiğin, her türlü sağlık hizmetini, tüm devlet hizmetlerini düşünün. Bunların artması ve zorlaşması demek. Devletler bunları sağlamak zorundalar. Niye? Çünkü devlet bu yüzden var. Yani aslında devlet milletvekillerine maaş vermek için yok. Yanlış anlaşılmış olabilir. Ne yapalım? Ama devletler bu tarz hizmetleri halkına vermek zorunda. Çünkü biz zamanında devletleri bu yüzden kurduk insanlık olarak. Bunlar zorlaşınca da ne oluyor? Devletler asli görevi olan şeyi yapamıyorlar. Dolayısıyla belli bir miktar nüfus azaltımına gidilmesi gerekiyor. Belki de toplum bilimcilerin verdiği bir karardır. Bilmiyorum. Peki neden gençleri öldürmüyor? Çünkü geleceği sağlayacak olanlar bu gençler. Yeni çağa uyum sağlayabilecek olanlar gençler. Şimdi baktığında eski çağın, kova çağına geçiyorsan eski çağın bir şekilde kapanması gerekiyor. Ya devrim olacak, nasıl olacak? Yani kolay bir şey değil. Bir şekilde eski çağı kapatması için eski düşünen, eskiye ayak uyduran ve yeni çağa ayak uyduramayanların aradan çekilmesi gerekiyor. O da nasıl oluyor? Kendiliğinden olmuyor. Korona gibi bir virüsle oluyor. Bunu büyük bir dünya savaşı çıkaramazlar mıydı? Çıkarabilirlerdi. Yakın zamanda su savaşları çıkacağını da söylüyorlar. Temiz suya ulaşım çünkü çok zorlaşmaya başladı. Savaşlar da çıkarsa ne olacak? Biz ölelim o zaman. Niye geldik ki dünyaya zaten? Ne yapmamız lazım? Biz niye geldik dünyaya? Niye buradayız?
Kova ne demek? Kova, yani astrolojiyle az çok ilgilenenler bilirler. Kova arkadaşlık demek, dostluk demek, gelecek demek, birçok şeye farklı yönden bakmak demek, hümanizm demek, birbirini gerçek anlamda sevebiliyor olmak demek. Bazı olayların büyük resmini görebiliyor olmak demek. Yani daha derin anlamları keşfedebiliyor olmak demek. Buradan bütün kova arkadaşlarıma selam olsun. Hepimiz size benzeyeceğiz. Sizden çok feyz alacağız arkadaşlar. Bize yardımcı olun. Hümanizm dediğinde insanları olduğu gibi anlamak ve öyle sevmek oluyor aslına bakarsanız. Şimdi biz yıllarca bencilliği, kendini öne atmayı, egoyu tanımladık, öğrendik, yaşadık, gördük. Yeter artık. Hep birlikte hayatta kalmazsak bertaraf olacağız. Ne yapmamız gerekiyor? Birlik içerisinde düşünmemiz gerekiyor. Birlik olabilmemiz için de neye ihtiyacımız var? Teknoloji. Ayrıca da sevginin gerçek anlamını anlamaya ihtiyacımız var. Yani bu geleneksel anlamda sevgi sahiplenme olarak anlaşılıyor. Bunun bu olmadığını anlayacağız mesela. Anlamazsak zaten bizi eliyor. Bak korona geldi, diyor ki insanları gerçekten sevmiyorsa kusura bakma da yani. Niye? Örneğin sen hastasın ve maskeni takmadın. Herkese bulaştırıyorsun. Ne oldu? Ne kendini düşündün ne başkalarını düşündün. Sen kendini de ölüyorsun, başkasını da öldürüyorsun. Hepimizin birbirini düşünmeyi öğrenmesi gerekiyor. Yani düşündüğünde kova çağıyla da çok ilintili koronavirüsü. Niye? Çünkü birlik olmayı öğrenmemiz lazım. Niye? Hep birlikte evlerimize kapandık. Bak çok güzel birliğiz. Bütün dünya olarak birlik olduk. Bir konuda anlaştık. Bu hastalığın önüne geçmemiz gerekiyor, değil mi? Kova çağı 2000 yılda bir geliyormuş. Bir önceki geldiğinde de İsa'nın gelişiyle aslında kova çağı başlamış. Bu mevcut olan düzenin yıkılması ve yerine yeni bir düzenin kurulması demekmiş. Ben devlet düzeninin ne şekle bürüneceğini merak ediyorum şu anda. Bütün devlet kurumlarının bu yeni çağa ayak uydurması gerekecek. Bu kesin bir şey. Belki söylentidir, belki işte uydurmadır falan diye düşünüyor olabilirsiniz. Aranızda astrolojiye inanmayanlar olabilir. Yalnız tıptan daha eski bir bilimden bahsediyoruz. Evet haklısınız. Gerçekten uyduran bir sürü insan var. Uyduruyorlar. Bak işte ha tamam Aslan burcuysan bugün şunu yaşayacaksın. Ha yaşamadım. Ne oldu? Bu tarz bir şeyden bahsetmiyorum. Gerçekten lafına inanılmayacak bir sürü şarlatan var ama bu işi gerçekten bilen insanlara güvenebiliriz. Kehanetlere baktığında bir değişimin geldiğini gerçekten hissediyoruz. Bir şeylerin değiştiğini fark etmeyen var mı? Hayatlarımız değişiyor. Düşünce şeklimiz değişiyor. Nasıl değişiyor? Daha önce kanıksama videomda da söylemiştim. Bir şeyleri görmeye çok alıştığımız zaman, etrafımızda çok fazla insan yapmaya, inanmaya başladığı zaman biz de durup düşünüyoruz. Ya bu bir şeyleri doğru yapıyor olabilir mi? Bu bir şeyleri doğru söylüyor olabilir mi? Gerçekten meditasyon, yoga bu kadar yararlı mı? Doğal beslenmek bu kadar önemli mi? Ne bileyim, sigara kullanmamak, Yani etrafımızda çok daha fazla insan bilinçlenmeye başladığında biz de otomatikman, eğer ki sosyal bir hayatımız varsa, bir değişime giriyoruz. Hayatlarımızın şu an bayağı bir değiştiği kesin zaten, hepimiz eve kapandık. Değişime ayak uyduramayanlar ne olacak? Gezegen onları kabul etmiyor. Zaten bir tür olarak düşündüğünde de iklimsel değişikliklere, doğal afetlere, yemek kıtlığına dayanamayan hayvanların da neslinin sonu geldiğini düşünürsek bizim de değişime ayak uyduramayanlarımız maalesef elenecekler. Güç nedir? Güç varlığını devam ettirebilmek ama öyle böyle değil. İstediği şekliyle, tüm ihtiyaçlarını yerine getirerek. Dolayısıyla güçlü yine zayıfı yenecek. Belki biraz zalimce gözüküyor ama dünyanın düzeni bu. O zaman düşünüyorsun, evet hayır ve şer Allah'tan. Şimdi bizi sevmiyor muydu da koronayı yaydı? Hayır, bizi sevdiği ve istediği noktaya getirmek istediği için koronayı yaydı belki de Allah. O yüzden koronaya teşekkür etmemiz gerekiyor. Bizi yeni çağa hazırlıyor ve biz bu yeni çağda birlik olmayı öğreneceğiz. Öyle ya da böyle öğrenmek zorundayız. Birlik olmazsak bertaraf olacağız. Sana bana herkese bulaşıyor muymuş? Sana bana bize bir şey olabilir mi? Bana da mı? Bana da mı lölölü? Oluyor mu yani öyle şimdi? Bence hayat sevinci yüksek olmayan insanlara bulaşıyor. Evet, hayat sevincinin yüksek olması ne demek? Nasıl ulaşır insan hayat sevinci yüksekliğine? Ne bileyim, kendini keşfeder, kendisiyle mutlu olmayı öğrenir. Evrendeki en büyük enerji sevgi enerjisidir. Mümkün olduğunca sevgiyle kalın ki korona da size uğramasın. Koronanın bize bulaşmasını istemiyorsak elimizin, yüzümüzün, gözümüzün, burnumuzun, her yerimizin temizliğine dikkat ediyoruz. Dezenfektanlarımızı, kolonyalarımızı kullanıyoruz, maskelerimizi kullanıyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Sadece dış temizliğimiz değil, iç temizliğimiz de önemli. Neden? Çünkü bağışıklık sistemimize saldırdığı için bağışıklık sistemimizi yükseltmemiz gerekiyor. Bunun için ne yapabiliriz? Mesela moralimizi yüksek tutabiliriz. Olumlu düşünebiliriz. Sürekli gülümseyebiliriz. İyilik yapabiliriz. İnsanlara yardımcı olabiliriz. Spor yapabiliriz. Sağlıklı beslenebiliriz. Bunları yaptığınız zaman zaten ruhsal olarak da enerjinizi yükseltmiş oluyorsunuz. Ama ne bileyim, kıskançlık olsa, insanlar hakkında dedikodu yapmak olsa, aman bunu onunla ne yapmış, bu buna ne demiş, bununla öyle mi demiş, onu mu görmüş, nereye gitmiş gibi düşüncelere girip kendi enerjinizi düşürürseniz koronanın bulaşma ihtimalini arttırırsınız. <laughs> Buradan sinsi ve kıskanç insanlara gönderme yapmış. Güzel oldu. İyi oldu. Oh!
Sağlıklı kalın gençler. Kimse hakkında kötü düşünmeyin.